Domuz var, kurt da var oğlum, olmaz mı? Dağın kurdu bitmez. Ama bizim can dostları hallediyorlar. Köpekler var ya bizim beş kişinin çalıştığı yükü aldı bizden. iki yüz elli koyunu iki üç kişi anca dönder mesela. Bize bizim sarp bula dereler birbirine açtı mı koyun görmüyor. Onlar mesela ayrılanı bekle, kuzulayanı bekle. Allah'a bin şükür de şu ana kadar. Onların işte yediğini o yüzden aramaya. Kendin yemiyorsun, onlara yediriyor. Satlama bak. Oğlum satlan. Satlan kuzum. Gel bu. Bu bizim her şeyimiz. Bu posta kutumuz, yemek taşıyıcımız, ilaç taşıyıcımız, bu her şeyimiz. Yüzündeki çizgilere bak. Senelerin çizgileri. Vay kuzum vay.
Nerede o herif taşları
Ee, ee, ben Hanım Tınaztepe. Yılın on iki ayı buğuladayız, dağlardayız. Koyun, kuzu, tavuk, köpek, hindi, horoz hepsi var. Her cinsten var. Zor zor ol. Çiğneme işin lokma yutulmuyor. Mutlaka emek isteyen bir şey. Ama severek yapıyorsun, o başka. Elektrik panellerimiz var, elektrik yok. İşte buzdolabı sorunun oluyor. Panelle anca evin televizyonunu, ışığını ışıklandırıyor o kadar.
Vallahi oğlum gelenler şunu soruyor. Bu da nasıl bakım yapıyorsunuz? Nasıl hakkından geliyorsunuz? Seven her şeyi yapar. Mesela gazlara çıkıyorsun, yavruları bir ayrı sevimli, göle götürüyorsun. Yumurtlayan küçük civcivler var. Onlara hiç bakmazsam günlük beş kere <laughs> bakıyorsun. Telef var mı delek. Yumurtadan çıkmayan oluyor. Kaldırıp bakıyorsun. Her şeyin bir güzelliği var. Zorluğu da var, güzelliği de var. Onlarsız mesela hayat, hayvanı sevme, sevmeyen insanı da sevemez. Mesela hayvanlar bizim can dostlarımız. Öyle diyeyim sana. Oğlum. Oğlum. Maşallah iyisin. Eşeğin yerinde, keyfin yerinde. Kuzum. Hey. Hey. Ben seni özledim. Bir gün sabah altı buçuk yedide kalkıyorum. Kahvaltıyı yap, aşağıya in. Koyunlara bak, kuzuları ayır, güdüme çıka. Ondan sonra gel tavuklarla, gazlarla meşgul ol. Atlarını temizle. Yemi, suyu. Gir öğlen yemek hazırla. Aparatif bazen <laughs> sıkışmıyoruz, aparatif yiyoruz. Yalan söylemeyin. Bir gün öğleye kadar böyle öğlen üstü tekrar aynı işle, işlem tekrar başlıyor. Akşam oldu mu akşam yemeğine çıkıyorsun. En rahat ne zaman biliyor musun? Akşam yemeğini yiyorsun. Çayı da önüne alıyorsun. Uykun geliyor, uyuklamaya <laughs> başlıyor.
Yağmuru var, çamuru var, karı var, fırtınası var. Bunların hepsiyle baş etmek gerekiyor. Hiçbir şey göründüğü gibi değil. Mesela üç gün yaşasan, bir hafta yaşasan anlarsın. Vallahi oğlum düğünün olsun gidemezsin. Ölün olsun gidemezsin. Gide hemen dönersin. Acını yaşayamazsın, sevincini yaşayamazsın. Bu iş böyle. Aktiviten yok burada. Bak bir yavrunun koyunu olan sevgisini göstereceğim. Bak şimdi koy verdiğinden nasıl sevinerek gidecek. Bu doksan günlük yavru. Hadi can kız. Koy ver. Can kız hadi. Hadi git. <laughs> Yesinler seni. Ay kıyamam vallahi. Nasıl sevinerek gidiyor bakalım bakalım. Gece tabii saat birde kalkıyor. Kuzu zamanı çok kalkıyor. Saat kuruyoruz. Mesela içeride kuzulayan var. Mesela ekiz kuzuluyor. Birini emziriyor, birini unutuyor o doğana kadar. Onları takip ediyorsun. Takip etmezsen olmuyor. Üç kere mesela dört kere, beş kere kalkıyorsun kuzu zamanı. Bizim kuzu zamanı harman zamanımız. Şimdi eski dalgıçlar var bizim. Osmanlı koyunu dediğimiz. Ondan var. Kangal kuyruklular var. İvesiler var şu anda. Allah Osmanlı'nın üstüne hiçbir koyun çıkmaz devere. Kuyruğunu bak bir kuyruğunu bir tane kuyruğunu sızır. Biz mesela sanayi kullanmıyoruz. Ya o ekmeğe sürülen hayatta yağ kullanmayız. O bir kuyruğu sızırdı mı bir kış yetiyor mesela dört ev var. Dört tane kuyruk sızırdım bize yetiyor. Mesela kokuyor diyor ama bize kokmuyor. Tabii bahçem var orada. Fasulyemi ekiyorum, biberimi ekiyorum. Marulum içeride. Soğanım içeride, pırasa, marul, soğan, biber, dolmalık biber, her, her cinsten var. Bahçemi buzdolabım diye nitelendiriyorum. Buz, burada buzdolabı yok, hemen koparıyorsun, tavaya atıyorsun.
Ama oğlum gözün gözün ilişmiyor. Bir anlaşta koyun giderken denk geldim. Bir de orada şu yukarı dağda denk geldim. İnsanı gördüğün an kaçıyor bunlar. Ben de onu anlamayayım. Koyuna saldırıyorlar, insandan da kaçıyorlar. Vallahi ben bir şey var dedim. Hemen içim ılıdı. Bir baktım yemin eden talazıyor. Ne eşeği gibi, Mercedes gibi uçuyor ya. Ben böyle bir kurt cinsi görmedim. Köpekler bir salladılar. Öyle karşılaşıyorsun yani, karşılaşmadım desem yalan olur. Bizim köpeklere benzetiyorsun. Köpeklere herhalde den, köpeklere benzediği için koyun da o yüzden kaçmaya bunlardan. Köpeklere benzetiyorsun. Hele bir tanesini gördüm, bizim Sattam şeysinde vardı. Çok iriydi. Mehmet amcana sordum. O da erkeğiymiştir dedi. Dişisi o kadar iri olmuyor dedi. Çocukluğumda annemlerde büyük baş vardı. Dayımlarda da küçük baş vardı. Ta oradan hayvan sevgisi artık. Dayımlara gittiğinden kuzu severdik. Annemlerde büyük baş vardı. Da böyle hayvanlar yoktu. O zaman kırma inekler vardı. Oğlum evvel yemem de vermiyorlardı. Samanı döken çıkıyordu. Vallahi ben şaşırıyorum. Şimdi yem veriyorum. Hastalık hiç hayvanlara ilaç, iğne, minne bilmiyorlardı. Şimdi ilacıyla duruyor. Hayvan önden kara sığırımız vardı bizim. Hiç iğne, minne bir şey bilmezdik. Sağa çıkarttık. Önüne yemmem, samanı döküveriydik. Eskiden bizim <laughs> haşhaşlar vardı. Haşhaş çıkarıydık, haşhaş yağı yerdik. Onun küspesi vardı. Küspesini hayvanlara ıslatır, yem niyetine onu verirdik.
Yukan giriyordum tabii, çocuksun. Kuzu seveceğim diye giriyorum. Onlar da bakıma giriyordu. Benden yaşıt çocukları vardı işte dayımlarında. Giriyorduk, hemen bize de bir şey veriyorlardı. Hemen samanı serpip çıkıyorduk. Koçlara sade, sana ne diyeyim, yarım tas, bir kiloluk tası düşün, yarım tas hemen üstüne burçak sepilerlerdi. Koçlara sade. Koçları ayırırlardı. Koçu her zaman içine katmazlardı. Şimdi her zaman içinde koçlar. İklim değişti, zaman değişti, insanlar <laughs> değişti, hayvanlar değişti. Değişti de değişti oğlum. Vallahi zor olmuyor. Köpeklerin yediği helal. Çünkü iş görüyorlar oğlum, ne edecek? Şu anda dokuz mu sekiz buçuk mu vallahi bilemem. Ecik benim unutkanlık <laughs> başladı. Ama dokuz vardır ya. Her şeyi götürü, korumacılığı bir numaradır. Çay götürü mesela yukarıda koyun kuzu kuzula heybe atıver getiri valla. Bunun mesela sucuğu başka köpek heybede filan parçala buna götürü ve kokusuna bu adrese teslim gider bu. Bu posta kutusu. Doğdu doğalı bizde bu. Biz bir. Bu var ya küçüklüğünde çok etliydi, yuvarlanıyordu. Çok bakıyorduk buna. Yuvarlanıyordu yukarı çıkarken. Bu Can. Değil mi kuzum sen? Can bu.
Benim Recep kanatlı hastalığı var Recep'te. Ondan dek başladık. Bu kadar üretim yaptık da bu sene başladık, seneye işleyeceğiz inşallah. <laughs> Ama baksana bir sürü mutluluk bunlar ya. Baktığıyla bile adam keyfe geliyor. Stresini falan koymuyor satı bunlar. Vallahi oğlum saati bile unutuyoruz biz bakmayı. <laughs> Saate bakmıyor, unutuyoruz. Nereye internet falan gireceksin ya. Ama şimdi şimdiki zaman değil, eski zaman. Dostlukla eski zaman. Birbirine oturma kalkmalar eski zaman. Çay kahve sohbetleri eski zaman. Şimdi nereyi buluyorsun ay yavrum? Ya. Bulabiliyor musun? Bulamıyorsun. Otur, çocuğunla otursan bile başka odaya internet oynamaya gidiyorlar. Ama bizim burada iyi akşam oldu mu yıldızlara baka baka sohbet ediyorum. <laughs> Çünkü yapacak bir şey yok. Gelen giden oluyor. Allah razı olsun. Ben vallahi gelene kapımız açık. Her zaman için açık. Gelenden Allah razı olsun. Gerçekten mutlu oluyorsun. İki dört bir şeyler konuşuyoruz, diyoruz. Bir çayın, bir çay verirsin yanına kahvaltı koysun. Ne olacak oğlum ya? Ölümlü dünya değil mi ya? Ne olur? Ben soğan yiyorsam soğan yer, ekmek yiyorsam ekmek yer. Bu kadar basit. Allah gelen siz giden sizi etmesin. Kapımızı kapatmasın. Daima açık tutsun. Ben onu severim. Ben misafiri severim.
Allah oğlum yaş geldi ya. altmış iki altmış üçe geldi yaş. Şimdi balkona oturup düşünüyorum. Ölüm vakti geldi diyorum. <laughs> Şöyle bakıyorsun. Mesela kimler gelmiş, kimler geçmiş. Şehir hayatını asla düşünemem. Bir daha gelsem bir daha böyle yerde yaşamak isterim. Bu daha basit. Meşguliyet. Kaç kere inip çıkıyorsun? Mesela haddi hesabı yok eve akşamacak indiğimin çıktığımın. La otura otura la, laş olur. Ben bir Ramazan'da gidiyorum mesela, camilere gidiyorsun diye, hat, hatim yapıyorsun diye mukavelelere gidiyorsun. Ramazan'da gelmeye. Bir Ramazan'da kalıyorsun köyde. Vallahi kuzum, geldiğin için Allah razı olsun. Ayaklarına sağlık. Allah emeğini bereketli kılsın. Cenab-ı Allah hastalık, ölüm zulüm vermesin. Ölümün de hayırlısını versin, vereceksin.